Aynen fırdanak yemiş.
Evet, Mardin'in daha çok kültürel değerlerini çalışıyorum. Bu uçurtma da portre uçurtma. Bunda baskı boyama yok. Her birini tek tek kesip dikmişim. Dövmenin geleneğini bu topraklardan gelmektedir. Ve o yüzden bu uçurtmayı yaptım. Bu güneş sembolü. Güneş sembolü daha uzun yaşam sürdürebilmek için buradaki Ceylanpınar, Viranşehir, Kızıltepe, Suriye sınırı hattında bu dövmeyi yaparlar. Bayağı büyük bir emek verdim bu uçurtmaya. Yaklaşık 15 günde tamamladım. Mardin'de doğup büyüdüm. Mardin'de uçurtma bir gelenektir ve ben bu geleneği sürdürmek için burada uçurtma atölyeleri gerçekleştiriyorum. Ben 5 yaşından beridir uçurtmayla ilgileniyorum. Ve bizim Mardin'de ne zaman gelirseniz gelin gökyüzünde mutlaka bir uçurtma görürsünüz. Bu da benim ilham kaynağımdır. Ve benim doğup büyüdüğüm evi uçurtma atölyesine çevirdim. Ve burada çocuklara hem uçurtma yapmayı öğretiyorum ve hem de uçurtma uçurmayı öğretiyorum. Birçok yurt dışında Uluslararası Uçurtma Festivali'nde ülkemi temsil ettim. Bunlardan bir tanesi Hindistan, Avrupa'da Malta adasında ve Ukrayna'da ve birçok festivalde ülkemi temsil ettim. Ben daha çok kültürel değerleri çalışıyorum uçurtmalar konusunda. Bunlardan bir tanesi Şahmeran ve onun haricinde bizim Mardin'de gökyüzünde sadece uçurtmalar uçmuyor, aynı zamanda güvercinler uçuyor. Güvercin uçurtması ve bizim Mardin eşekleri çok dar olduğu için yüklerimizi eşekler topluyor. Büyük bir eşek uçurtması yaptım. Onun haricinde ben hep uçurtmaların peşinde koştum ve uçurtma hayallerimi hep kurdum. Ve büyük bir uçurtma yaparak kız kardeşimi uçurtmayla uçurdum. 55 kilo ağırlığında kız kardeşimi Ceylan'ı uçurdum uçurtmayla.
Ve aynı zamanda köy okullarında uçurtma etkinlikleri gerçekleştiriyorum. Orada köy okullarına gidiyorum ve oradaki çocuklara uçurtma yapmayı öğretiyorum. Sadece uçurtma yapmayı öğretmiyorum, aynı zamanda uçurtmanın tarihini anlatıyorum, uçurtmanın geçmişini anlatıyorum. Çocuklara önce uçurtmanın değerli olduğunu öğretiyorum. Ve uçurtmalarımızı hep birlikte yapıyoruz ve çıkıp köy okulunun bahçesinde hep beraber uçuruyoruz. Ve onlar için unutulmaz bir an oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.